Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle daha önce bu yeleği ben paylaşmıştım. Her aşamasında göstermiştim sizlere. Şu başlama, şu ilk başta lastik kısmını şurayı yaparken buraya farklı bir başlama tekniği göstermiştim. Bazı arkadaşlarımız bunu e, yapamamış. E, kameramda buğulu çıktığı için anlaşılmamış. Ben de tekrar sizlerle bunu başlamak istedim. Göstermek istedim sizlere. E, yeleğimin her aşaması sayfamda mevcut. İsterseniz bakabilirsiniz. E, parmağımı kestiğim için gördüğünüz gibi uzun zamandır video atamıyordum. Artık biraz iyileştiği için karşınızdayım inşallah bundan sonra. Şimdi hemen yeleğimizin bu başlama kısmına farklı bir teknik uygulamıştım. Farklı bir teknikle başlamıştım. Hemen başlayalım. Bu zincir çekip e, trabzan yapabilirsiniz. Şöyle iki üç zincir çektim. Bakın üç zincir, şu şekilde üç zincir çektim. Bu tekniği yakadan başlamalı modellerde uygulayabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Hem bir sıra örülmüş oluyor hem de zincirin verdiği o sıklığı vermiyor. Daha böyle bir esnek oluyor. Çok güzel duruyor. üç zincir çektim böyle. Şöyle kameram netlesin. Bakın üç zincir çektim. Tığımı doladım. Tığımı doladım. Şimdi üç zincir burada bir ilk başta başladığımız zincire şu şekilde şöyle batıp ipimi çıkardım. Bakın ipimi çıkardım. Trabzanı normalde iki defa da e, çekiyorum ben. Bu teknikte başlarken üç defa da çekeceğiz. Bakın ilk aldığım ilmeğimi aldım. Şu şekilde ilk başladığım ilmeğimi aldım. Bir defada ikisini birlikte, bir defada ikisini birlikte, iki ilmeği birlikte. Bakın buraya bir trabzan olmuş oldu. Tekrar göstereyim. üç zincir burada tığımı doladım. İlk başladığımız zincire battım. Zincirden ilmeğimi çıkardım. Bakın üç ilmeğimiz olmuş oldu burada. Bir tanesini şu şekilde tek aldım. İki ilmeğimi birlikte aldım. İki ilmeğimi birlikte aldım. üç defa da çıktım. Tekrar doladım. <clears throat> Tığımı tekrar doladım. Şimdi burada bakın en altta ilk aldığımız, tek aldığımız ilmeğimizi, iki ilmeğimizi beraber tekrar bakın trabzan yapar gibi aslında bir nevi. Şu ilk ilmeğimizi, buradaki tek ilmeğimizi tek seferde tek seferde aldım. İki ilmeğimi birlikte, iki ilmeğimi birlikte. Bakın şu şekilde bir görüntü. Tekrar en alt sıradaki ilmekten çalışıyoruz hanımlar. Bakın şuradaki şuradaki tek ilmekten şu ikisini birlikte alıyoruz. Bakın şöyle belli oluyor zaten. Tekrar tığımı doladım. Tekrar ikisini birlikte aldım. Şu şekilde. İlk baştaki ilmeğimi tek tek aldım bakın. Sonraki iki ilmeğimi birlikte, sonraki iki ilmeğimi birlikte. Bu şekilde. Tekrar doladım tığımı. Bakın şuradaki şu kısımdaki iki ilmeğimi birlikte. <clears throat> Affedersiniz. Bakın iki ilmeğimi birlikte aldım. İlmeğimi çıkardım. İlk başladığım ilmeğimi tek. Sonra iki ilmeğimi birlikte. Yani aynı trabzan yapar gibi. Bakın şu şekilde çok güzel, çok muntazam bir görüntü oluyor. Devam edelim birkaç sıra daha. Bakın şurada belli oluyor zaten. Şu kısımda. üç defa da çekmiş oluyoruz trabzanı. Tekrar doladım. En alt sırada bakın. Şuradaki en alt sıradaki ikisini birlikte. İlk başladığımızı tek, sonra ikisini birlikte, sonra ikisini birlikte. Bu şekilde. Yeleklerimizin e, bu şekilde olanlar değil de şu şekilde zincir çekip de bütün yaptığımız yeleklerin alt kısımlarını bu şekilde yapabiliriz. E, yakadan başlamalı modellerde de bu çok güzel oluyor. Çok muntazam duruyor. Birkaç sıra daha yapayım. Tığımı doladım. Bakın şu en alt kısmı. Bakın şöyle.
İlk aldığımızı tek aldım. Sonra iki ilmeği birlikte, iki ilmeği birlikte. Bakın çok muntazam oluyor. Çok bir sırada örülmüş oluyor. Devam edelim. Ne kadar isterseniz başlayabilirsiniz, bunu örebilirsiniz. Esnekliği de çok, bakın çok güzel oluyor zincire göre. İlk baş aldığımızı tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Bu şekilde istediğiniz kadar başlayabilirsiniz. Bakın. Hatta bir tane model başlamıştım. Şöyle bir tane model başladım size göstermek için. Bakın esnekliği bu kadar güzel. Şöyle çok düzgün oluyor gerçekten. Yakadan başlayan başlanan e, hırkalarda, yeleklerde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Zincire göre esnekliği daha güzel oluyor. Zincirin böyle bir e, kasma durumu oluyor ne kadar gevşek çekseniz de. Bunda öyle bir sıkıntı olmuyor. Gerçekten güzel duruyor. Bakın şöyle. Ben de yeleğimin alt kısmında, şurada alt kısmında bu tekniği uygulamıştım. Bu, bu şekilde başlamıştım. Eleştirinin dozunda çok kaçıran arkadaşlarım oldu. Selam olsun buradan onlara. Ee, anlayamadıkları için eleştiri yapmışlar. Eleştiriye de açığız tabi. Bu şekilde çok muntazam oluyor. Gerçekten güzel bir e, başlama tekniği. Bazı e, modellerde ben bu bunu uyguluyorum. Yapıyorum bunu. Alt kısmını oya yaparken de hiçbir bakın kasma olmuyor. Bakın şu şekilde hiçbir kasma olmuyor. Gayet esnek. Kolay bir teknik. İlk ilmeği tek alıyoruz. Şu şekilde. Sonra iki ilmeği beraber, iki ilmeği beraber. Bir tane daha göstereyim. Şu alt kısmında belli oluyor zaten. Ördükçe eliniz alışır. Bu şekilde rahatlıkla alt kısımdan veya yakadan başlanan e, bluzlarda bile rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Çok kolay.
Bu şekilde. Bunu size göstermek istedim bugün. Yeleğimin de her e, başlaması, işte yaka kesimi, kol kesimi videolarımda var, sayfamda var. İsterseniz bakabilirsiniz. Su taşı modeli. Bugünlük de bu kadar. Dediğim gibi elim tam iyileşmediği için farklı modeller başlayacağım inşallah. Daha iyi, çok şükür. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyecek olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.